Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan Yargı Reformu Strateji Belgesi ve İnsan Hakları Eylem Planı'nda da kadına karşı şiddete ilişkin faaliyetlerimiz yine yer almaktadır. Bu belgeler hazırlanırken de ortak aklın izini sürdük ve bunun yanında da eş zamanlı faaliyetlerin hayata geçirilmesi için aynı yolu izliyoruz. Çünkü kadına yönelik şiddetle etkin mücadele edilebilmesi için bu konuda atılacak adımların istişari zeminde değerlendirilmesini, toplumsal farkındalık ve bilincin yüksek tutulmasını çok önemli buluyoruz. Her türlü şiddet ve kadına karşı şiddet toplumun ortak sorunudur. Bu nedenle topyekün bir mücadele gerekliliği de esastır. Bu konuda medya olsun, sivil toplum kuruluşları olsun, kamu kuruluşları olsun, toplumun her ferdi olsun, eğitim sürecindeki yaşanan gelişmeler olsun, aile olsun, toplumun her aşamasında çalışma hayatı olsun bir farkındalık ve bilinç düzeyinin artması bu konuda ortak ve topyekün sağlıklı bir mücadele için olmazsa olmaz bir yaklaşım olduğunu düşünüyoruz. Bunun için şiddeti doğuran sebepleri belirlemek ve ortadan kaldırmak için gereken tüm tedbirleri almak ve bu politikaları ortaya koymak en doğru yaklaşım olacaktır. Bu bakımdan kadına yönelik şiddetin sebeplerinin araştırılarak alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi, araştırma komisyonu çalışmalarının sonunda çıkacak raporun özellikle çözüm önerileri konusunda yol gösterici olacağına inanıyoruz. Ve bizler de uygulayıcılar, yürütmenin bir parçası olarak bu önerilerden çok azami şekilde istifade edeceğiz. Bu komisyonun kurulmasının amacı da mevzuatta nerelerde eksiklikler var, uygulamada nerede eksiklikler var, ne gibi adımlar atılması gerektiği hususunda yasamanın yol göstericiliği anlamında çok önemli bir görev ifa etmektedir. Ben bu vesileyle tekrar değerli başkanımızı ve komisyon üyelerimizi tekraren tebrik ediyorum ve bu komisyon çalışmalarının sonuçlarının da bizler için de yol gösterici olacağını ifade ederek tekraren bu girizgahtan sonra şimdi sunumu sizlerle paylaşmak isterim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.